Ah nice bir uyursun, uyanmaz mısın? Ah nice bir uyursun, uyanmaz mısın? Göçtü kervan, kaldık dağlar basında. Allah Allah, göçtü kervan, kaldık dağlar basında. Çağrışır tellallar, inanmaz mısın? Çağrışır tellallar, inanmaz mısın? Göçtü kervan, kaldık dağlar basında. Allah Allah, göçtü kervan, kaldık dağlar basında. Emir hac göçeli hayli zamandır. Emir hac göçeli hayli zamandır. Muhammed cümleye dindir imandır. Allah Allah, Muhammed cümleye dindir imandır. Delilsiz gidilmez yollar yamandır. Delilsiz gidilmez yollar yamandır. Göçtü kervan, kaldık dağlar basında. Allah Allah, göçtü kervan, kaldık dağlar basında. Yunus sen bu dünyaya niye geldin?
Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Gece gündüz Hakk'ı zikretsin dilin. Allah Allah, gece gündüz Hakk'ı zikretsin dilin. Evliyaya uğramaz ise yolun, evliyaya uğramaz ise yolun. Göçtü kervan kaldık dağlar basında. Allah Allah, göçtü kervan kaldık dağlar basında.